Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Gecenin bu saatinde niye böyle bağırıyorum? Komşular kapıyı çalacak. Diyecekler ki niye bağırıyorsun evladım? Şimdi onlar da haklı arkadaşlar. Neden geceden video çekiyorum? Çünkü sabaha yetişsin diye arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğiniz dakikadan itibaren ben Nimo TV'de canlı yayında olacağım arkadaşlar. Açıklamalar veya yorumlar kısmında kendi Nimo TV linkimi bırakacağım. Oraya tıklayaraktan gelebilirsiniz veya Google Play veya App Store'dan da Nimo TV diye arataraktan arkadaşlar Nimo TV'nin uygulamasını indirebilirsiniz. Bu reklam değil arkadaşlar. Ben orada canlı yayın yapıyorum ve her gün yapıyorum ve ikinci ayımıza girdik biliyor musunuz? 2 aydır orada canlı ikinci ayımıza girdik arkadaşlar. Yani hala haberi olmayanlar bir haberleri olsun öncelikle. Şimdi ben bu kara iksiri nasıl harcayacağım, nasıl kasacağım diyecektim de nasıl harcayacağım hiç bilmiyorum. Çünkü lig yenilendiğinden beri arkadaşlar, lig yenilendiğinden beri bir türlü abi harcayamadık. Bu arada bizde daha bir sürü görevimiz var ya. Bunları bir türlü bitiremedik de bitirmemiz gerekiyor. Neyse bitiririz, sıkıntısı yok arkadaşlar. Bu arada altın bilet alacağım. Yakın zaman içerisinde bir altın bilet çekilişi düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç gün içerisinde haber vereceğim sizlere. Şimdiden kanalıma abone olmadıysanız bir abone olun arkadaşlar. Şimdi şurada bu arada lige de almışlar, haberim de yok. İnsan bir haber <laughs> verir lige aldın diye. Neyse sıkıntı değil, buradan ücretsiz kapı abi, gayet güzel. Şimdi ben buradaki kara iksiri nasıl harcayacağım? Güzel soru. Yani tek harcayabileceğim nokta arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, kara iksirin bol bölündüğü laboratuvar. Hani burada aslında buna basabiliriz bak. 20 bin ama kalıyor abi 210 bin, 218 bin. Ben dedim ki hazır buradayken arkadaşlar bir 190 bin aradan çıkarayım. Bak ve pat diye bitiyor. Şimdi bir tane daha inşaatçım boşta. Tabi lig olduğundan dolayı arkadaşlar ben çok fazla şuradan hani bu olmasa da olur arkadaşlar ama kral kraliçeyle en azından destek amaçlı lig olduğundan dolayı arkadaşlar basmayacağım, bekleyeceğim. Ancak barbar kralı aslında basabilirim. Basabilirim. Barbar kralı basayım, hani kral kraliçeyle aradan gitsin. Zaten hava saldırısı yapıyorum gerçi. Kullanmasam da olur. Mantıklı lan. Kullanmasam da olur abi. Çok basit, tertemiz. Bu arada keşke bir çalı çırpıları kaldırsaydık ya. Abi hep unutuyorum ya. Hep unutuyorum. Hani yaşlılık. Abi yaşlılık olsun. Bu arada bu lig bitene kadar herhalde yeni bir etkinlik gelmeyecek. Gına geldi abi, etkinlik getir. Gözünü seveyim etkinlik getir artık ya. Bu arada isteğimizi atalım, bir isteğimizi doldursunlar hızlı bir şekilde. Abi ganimet kasmamız gerekiyor. Çünkü yakın zaman içerisinde arkadaşlar 3 güne 4 tane 5 tane inşaatçım boşalacak. Ne basacağım? Artık yavaş yavaş pahalı olmaya başladı buradaki arkadaşlar savunmalarımız. Altın bilet de almadık ya. Altın bilet yeni alsak bile şuradaki göstereyim %10 araştırmayı hızlandırması oluyor. Hatta burada sona kadar gelene kadar arkadaşlar %20'ye kadar araştırma hızlandırması, inşaatçı hızlandırması vesaire onları yapana kadar buradaki mücadelelerin gelmesi gerekiyor. Yani her türlü zarardayız abi. Yani hiçbir şeye basmayacağız ya da maliyetli şeyleri en sona basacağız arkadaşlar. Bomba momba yükseltiriz. Böyle küçük küçük ufak şeyler yükseltiriz. Duruma göre bakacağım, 3 gün sonra bir inşaatçılarımız bitsin abi. Şimdi bir askerlerimizi doldursunlar. Bu arada Burada bir elektrolarım var. Bu elektrolardan bir tanesine lig savaşı yapacağım. Ancak öncelikle bir ejderlerimi harcamak istiyorum abi. Atsınlar bakayım. Oh, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. İlk çıkan köye saldıracağım. Abi ganimete bak ya. İlk çıkan köy bölüm olur lan. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Heyecan yapmıyoruz. Şuradan bunu atıyorum. Bunu atıyorum. Bunu atıyorum. Bunu atıyorum. Şöyle şunları bir sal abi. Güzel. Tamam, ben başka bir şey kullanmayacağım. Başka bir şey vallahi kullanmayacağım ya. Şöyle maksimum bir tane öfke büyüsü. Maksimum o da şuradaki kara iksir deposunu alabilmek için. Başka da bir şey kullanmayacağım. Tamamdır, tüm ganimetimizi aldık. Hemen hızlı bir şekilde askerlerimiz çıkacak. Ben lig saldırısına geçiş yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şurada bir öfke büyüsü atsam mı lan? Bilemedim. At at abi at. En azından yıldızda boşuna yemeyelim abi. At at. Şuradan da şunu bir at abi. Tamamdır. %50. Tamam tamam. Çok abartmaya gerek yok. 6000. Oh, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Buradan direkt elektrolarımız tabii büyüleri kaç tane var? 2 2. Oh, çok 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 çok. Şuradan bir tane bırakacağım. Öfke büyümüz çıksın. Gayet güzel. Şuradan abi şöyle yapsak, şöyle yapsak ve tekrar elektro basacağım abi. Hızlı bir şekilde lig saldırısına geçiş yapmak istiyorum. Aslında şöyle yukarıdan çıkacağım 21. Ben buradan ne üçlesem kârdır biliyor musunuz? Buradan aslında 1, 2, 3, 4. Abi buradaki saldırılar duruyor. Ben buradan 22'yi bir üçlemeye çalışacağım. Üçleyebilirsem bizimdir. Değilse aslında dur bir dakika. Bunu yukarıdakiler üçlese ben yukarıdan bir 2 yıldız alsam nasıl olur? Ya da dal gitsin ya. Boş ver abi, dal gitsin. Şu biraz daha düşük gibi geldi bana. Yok, çok güçlüymüş. <laughs> Bu çok güçlüymüş abi. Ben mi çok güçsüzüm lan? Kaçıncı sıradayım? 21. sıradayım. 21'e tekrar bakacağım. Bir tekrar 21'e bakacağım. Heh, bu olabilir abi. Hatta bu benim dengim abi. Ben buna dalıyorum. Ben buna dalıyorum direkt. Şimdi nasıl saldırsam? Huhu, düşünüyorum. Püskürtücülerin birisi aşağıda, birisi diğer tarafa. Onlar hani bayağı sıkıntı çıkaracak. Güzel. Bir tane şuradan. Şuradan bir öfke büyüsü. Şunu sal. Güzel. Hadi içeriye gir abi. Çok iyisin. Süpersin sen ya. Şuraya bir öfke büyüsü çak abi. Şuraya bir dondurmayı çak. 10 numara.
Şuraya bir öfke büyüsü daha abi. Süper. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Kraliçeyi de bas bu arada. Şuraya da bir öfke büyüsü aslında çok güzel olacaktır. Buraya bir dondurmayı çak. Şuraya bir dondurmayı çak. Gayet iyi. Şuraya da tekrar bir öfke büyüsü. Hop. Tamamdır. Gayet güzel. Tamamladık abi. Dengemizi 3 dedik. Adam bu arada her şeyi bir. Her şeyi bir seviye. Yani bizim gibi bir köyü vardı aslında. Şimdi bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl alacağız? Şöyle bir dondurmayı çaksam. Kullan gitsin ya. Boş ver gitsin abi. Kullan, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Güzel, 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 güzel. Kraliçeye gitti. Kraliçe Allah'ına kavuştu. Tu mu? Tu. Evet, kavuştu. Allah'ına kavuştu kraliçe de. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde orayı da bir halletsin abi. Süper, süper. Süper. 10 numara 5 yıldız. Şimdi buradaki Barbar Kral biraz zaman alacaktı ama bir şey olmaz. Zaten 3 dedik. Tertemiz bir 3 lük. Güzel. Tertemiz bir üçlük yaptık abi. 10 numara 5 yıldız. Hemen savaş haritası diyelim ve kendi kendi köyümüze giriş yapalım abi. Gayet güzel. Bu arada hızlı bir şekilde ben büyü üret diyeceğim. Bakalım sıkıntı çıkaracak mı? Çıkarmayacak. Hemen hızlı bir şekilde şuradan yedek orduyu da basacağım. Aradan çıksın abi diyorum. Bir tane daha bas abi. Gayet güzel. 10 numara 5 yıldız. Bu arada yan köydeki saldırıyı yaptık mı? Bakalım. Oh oh oh. Eğitim iksiri alamıyorum. Yuh. Eğitim iksiri alamıyorum. Hiç sıkıntı değil ama altın bilet alacağım bu köyüme tekrardan ya. Vallahi bak altın bilet almayı düşünüyorum arkadaşlar. Tekrardan bir yan köyümüze geçelim. Tamamdır, yan köyümüze bir giriş yaptık. Pa, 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 Eksi 28. Öf, köyün içinden geçmişler abi. Şuradan bir bas. Bu arada ben bunu bir harcayayım. Şunu bir sat ya abi 50 elmasa. Gayet güzel. Şuradan bunu da bir harca yavaş yavaş. Oh. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şuradan iki tane inşaatçımız boşta. Oh oh oh. Ben bunu özel video çekerim ya. Ben bunu özel video çekerim. Vallahi bak ben bunu özel video çekerim. Hızlı bir şekilde şunları bir bas. Şunları bir kaldır aradan. Hızlı bir şekilde bitir abi orayı da. Abi baksana ya, çok güzel. Hop. Tamam. Şuradan şunları kaldır. Şimdi şuradan bir tekrardan bir istek atalım. Buradaki lig savaşımızı yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan hemen isteğimiz doldu. Hızlı bir şekilde şuradaki çalı çırpıları da bir kaldır abi. Gayet güzel. Başka bir şey kalmadıysa hemen şuradan bir bakalım. Buradan kime dalabiliriz? Aşağı doğru bir kay. Şimdi 20 isek 29 sak 29 veya 30 abi. 29 veya 30 ki 29 çok ideal duruyor abi. Çok çok ideal duruyor hatta, öyle söyleyeyim. Püskürtücüler gayet güzel abi, bir şey söyleyeyim mi? Ben şuradan çok güzel yardırırım ya. Çok güzel yardırırım. Şimdi şuradan kral kraliçeyi bıraksam. Aşağıdan şöyle yardırsam. Şöyle kral kraliçeyi bırak. Şuraya da bunu bir bırak. Bir öfke büyüsü.
Güzel. Tamamdır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şuraya da ben bir öfke büyüsü daha bırakmayacağım ama aslında. Bırakmayacağım. Yok yok, bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Barbar kralı kullan. Barbar kralı kullan. Gayet güzel. Tamam. Rakibin kraliçesi. Oo. Bir sürü şey çıktı. Daha da çıkacak mı acaba? Merak ettim ya. Büyük ihtimal çıkmaz. Büyük ihtimalle çıkmaz. Aynen. Hı. Şimdi şöyle. Şuraya bir öfke büyü, şuraya bir elektro, şuraya da bir elektro ama bir öfke büyülü elektro abi. Şuraya bir elektro, şuraya bir elektro, şuraya bir elektro, şuraya bir elektro, şuraya da bir elektro abi. Şuradan şunları sal. Balonları sal abi. Büyük koruyucuyu da sal. Gayet güzel. 10 numara gidiyoruz şu an için. Bir öfke büyüsü şuradan, bir öfke büyüsü şuradan salacağım. Bir öfke büyüsü de şu dondurmayı çak abi. Püskürtücünün olduğu bölgeye bir dondurmayı çak. Gayet güzel. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Burayı bir öfke büyüsü tekrar. Hadi bakayım. Şuraya bir dondurmayı çak. Güzel gidiyoruz. Tekrardan bir dondurmayı çak abi. Bir şey söyleyeyim mi? Gayet güzel işlediğimi düşünüyorum ya. Abi çok stratejik daldım. Yemin ederim çok stratejik daldım. İstesem böyle güzel dalamam ha. Harbi diyorum. Ama adam da çok güçlü değil yani. Şimdi. <laughs> Ama güzel daldım. Oha, süre yetmeyecek. Abi süre yetmeyecek. Vallahi süre yetmeyecek. Şimdi balon gidiyor abi. Balon tek başına ne yapabilir ki? Abi balon tek başına ne yapabilir ki ya? Of. Dert. Vallahi dert. Şimdi balona yetişecek misiniz? Vallahi büyük koruyucu yetişecek. Büyük koruyucu yetişecek. Güzel büyük koruyucu. Başa baş yetişecek hatta. Hadi orayı da alsınlar. 40 saniye var abi. 40 saniye. Gözünü seveyim, yarı yolda bırakma beni ya. Kurbanın olayım, yarı yolda bırakma beni. Bir tokatlık canı var zaten. Bir tokatlık canı var. Bir tokatlık tık tık. Bakmayacağım. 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 Görmüyorum, duymuyorum, görmüyorum, duymuyorum, görmüyorum, duymuyorum. Bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. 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 3, 2, 1. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu.
İşte bu. Bu arada arkadaşlar hani zafer sesini falan duymadım. Kulaklığı çıkardım direkt. Dibinden döndüm abi. Dibinden döndüm. Yemin ederim dibinden döndüm. İşte bu be. İşte bu gayet güzel arkadaşlar. Şu an hazır buradan gelmişken de ne bassam bilemedim. Allah'ım. Şimdi laboratuvar boşta mı? Laboratuvar. Laboratuvar boşta değilse o zaman şuradan bir bunu basalım. Aradan çıksın güzelim. Ondan sonra bir tane de şundan basalım. Ya da aynen bu da aradan çıksın güzelim. Tamamdır, gayet güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay. Bunda ne var? Tamam, bay bay. Görüşürüz.